Selamlar ve aleyküm pek sevgili geekler. Ee, Pirates of the Caribbean, e, Salazar'ın İntikamı ya da Ölü Adamlar Şarkı Söylemez. Ne oldu?
Bana değil, orayı anlattı anlamında yani.
Ha tamam işte Salazar'ın İntikamı ya da Ölü Adamlar Hikaye Anlatmaz ya da başka kaç tane ismi var bilmiyoruz adlı filmi gittik izledik. Öncelikle sana soruyorum Ömercan, Pirates of the Caribbean'ın beşinci filmini nasıl buldun?
Ee, Polis Akademisi beşten iyiydi gerçekten. Ee, yok şöyle. E, bence abi filmi e, iki eleştirisi, iki genel bakış açısı olacak filme karşı. Pirates of the Caribbean zaten sevenler, artı bu janradan hoşlananlar, artı macera filmi izlerim, iki gülerim, çok da düşünmem abi falan diyenler bence bayağı beğenecek. Çünkü eli yüzü düzgün bir film yapmışlar. Hatta yani Pirates serisi içerisinde ilk üçe girer bence. dört ve üçten iyiydi bence. Ee, böyle işte ne bileyim bazı filmlerde bazen böyle eleştirdiğimiz böyle öyküdeki tutarsızlık, bir karakterin bir hareketi, şusu busu açısından temiz bir öykü olmuş. Buraya kadar sorun yok. Ama e, aksiyon filmi falan da izleyip buna keyif alan insanların da bir kısmının dahil olduğu bir kesim ise diyecek ki abi yani bu çocuk filmi olmuş. Ve haklı olacaklar.
E ama zaten Disney filmi olduğu her yerinden kendine saça veriyor.
Çünkü valla
İlk film çok eğlenceliydi. İlk Pirates of the Caribbean gayet güzeldi.
bence de.
İkinci Davy Jones'lu film de gayet güzeldi. Üçüncü filmde ne yaptılar öyle bilmiyorum. Dördüncü filmde sıçıp batırdılar tabiri caizse. Bu filmde yani Pirates of the Caribbean Verse içerisindeki bütün yiyen ve insanların sevdiği elemanları alıp böyle karma bir alın tekrar böyle bu bir nostaljik bir Pirates of the Caribbean deneyimi yaşayalım diyor.
Evet, evet.
Bu film bir deneyim abi bence. Yani filmden öte böyle bir roller coaster e, ra binmişim ve işte ya da işte o, o benzeri çılgınlığı bir Hollywood ride'ındayım gibi bir hissiyat içerisinde izledim filmi.
Kabul, doğru.
Özellikle işte o giyot...
Spoiler artık olduğunu hatırlatalım. Evet.
Evet, bu arada spoiler olacak. Film hakkındaki genel geçer düşüncelerimiz böyleydi. Şimdi spoilerla giyotin sahnesinde anladım ki yani evet biz şu an roller coaster'a biniyoruz.
Kesinlikle evet.
O da devam ediyor. Eğlenmeye devam edeceğiz. Bundan sonra tamamen keyfini çıkaracağım dedim ve çok keyif aldım ben filmden, ne yalan söyleyeyim.
Ee, katılıyorum. Ben de keyif aldım. Yani ki şöyle bak, şu da önemli. Şimdi hani aklımızı kayb şey şeyi kapatalım, hani çok düşünmeyelim üstüne falan diyorum ama mesela ben hakikaten düşünmeden edemem. Ama şöyle e, şeyler yoktu filmde işte bazı filmlerde olan. Bu az önce söylediğim aynı şeyi söyleyeceğim aslında ama önemli. O yüzden iki kere söylüyorum. <laughs> Hani böyle yani abi bu karakter bunu niye dedi, bu olay niye oldu falan dedirten bir şey yoktu. Sadece Şu var abartı olarak. Hadi onları tek tek konuşalım <laughs> çünkü yani bence komik. Ee, şimdi fantastik bir dünyada yaşıyoruz. Büyüler, büyücüler veya ne bileyim işte lanetler, işte ölümden geri dönmeciler falan bunlar var zaten, okey.
Daha çok lanet var ama galiba.
Evet, çok da belli ya aslında kuralları. Nerede fantastik, nerede gerçekçi olmaya çalıştığı belli. Ama zannetmiyorum ki bu dünyanın, bu evrenin mesela atları bizim gerçek atlardan çok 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 daha güçlü. Yani <laughs> ve o hızla yani hani böyle yavaş yavaş çekebilirler belki de.
Bina çekebilecek kapasitede. Tabii tabii bayağı köşe döndürmeli falan filan yani, anladın mı yani?
Yorulmadan tabii yani.
Birkaç at böyle yolda çatlayıp ölmeden böyle.
Ya orada biraz şunu düşündürttü abi bana bütün o sekans. Eğlenceli izlediğimiz şey okey. Ama şimdi bak bu herifler ilk filmlerinden beri şey aksiyon yapıyorlar ya böyle hakikaten hani biraz olmayacak çok karman çorman ama bizimkilerin akrobatiklikleri sayesinde değirmen vardı.
Değirmenin içinde falan filan dönülen dönüş.
İlk filmde demircide dövüşüyordu bizim Orlando ile Jack falan. Mesela bak ilk filmde demircide dövüşüyorlar zaten. Değirmen de hani tamam çok zor ama süper akrobasiyle olabilecek bir şey. Ama şimdi biraz artık yani artık yuh yani artık hani evet.
Boku çıkmış yani.
Hani o kadar at ne oluyor abi, biliyoruz ki bir kere o kadar at en fazla saatte elli mil hız yapabilir. Bunu geleceğe dönüşten biliyoruz. Hani seksen olamıyordu da o yüzden trene ihtiyaç duyuyorlardı falan. Yani atların gücünü aşağı yukarı biliyoruz. Hani bu evrende de eğer atlar ekstra güçlü değilse ki bugüne kadar böyle bir şey hiçbir bilgi verilmedi. O zaman orası biraz artık macera yapacağım diye su kaçırmışsın yani kanka.
O biraz Jerry Bruckheimer'ın Michael Bay'i özlediği çeşitli yegane dakikalar. Evet, yani saçmaydı ama çok eğlenceliydi.
Ya
Ben ayı gibi keyif aldım o sahneyi izlerken. Yani görsel olarak o kadar eğlenceliydi ki bu saçma anlar.
ama şöyle bir konuşma geçmiş abi sette. Ee, evet şimdi atlar bunu çekiyor. Okey. Bütün binayı çeksen wow falan filan. Ha, bayağı bir at lazım o zaman. Ya işte yapabildiğimiz kadar koyarız. Okey falan. İşte sekiz at. Ya da on tane mi var ne? Yani pek olmadı herhalde. Ya siktir et falan filan gibi bir diyalog geçmiş herhalde Jerry Bruckheimer ve onun e, kukla oynatır gibi oynattığı yönetmenler arasında.
<laughs> Çünkü yönetmenler hiç bilmediğimiz ve hiçbir film çekmemiş adamlar değil mi?
<laughs> Evet. Pek öyle kemerlerinde e, şey bir şey e, kalın bir C V olan bir yönetmenler değiller.
Tabii bu filmi Disney ve Jerry Bruckheimer e, yapmış diyebiliriz kısaca, değil mi?
Belli ki öyle canım. Yani şey sahneleri falan da mesela birazcık gereksiz gereksiz artık.
Giyotin de bu arada tamamen.
Bak Guillotine bence daha mesela şeydi.
Giyotin çok eğlenceli bir sahneydi.
Hem eğlenceliydi hem de böyle fizik kanunlarına aykırı bir şey de yakalamadım orada ben. Onu daha keyifli izledim. Ve hani şeyin gitgide yaklaşıp geri çekilmesi falan hani beni de böyle biraz olsun heyecanlandırdı. Yani tabii ki orada bir bizimki kafasını kopacağını hiç düşünmedim ama.
Tabii tabii bu arada. Ya film bu arada inanılmaz klişelerle dolu ve ne olacak diye düşündüysen her şey oluyor yani.
Çok klişelerdi. Evet, kesinlikle öyle ya.
Yani bu ilk başta kasanın boş geleceği konusundan başlayarak.
Abi yani çok belliydi orada Jack Sparrow'un çıkacağı yani dünyanın en iyi kasası işte üç yüz santimetre kalınlığında hiçbir şekilde kırılamaz, çalınamaz.
<laughs> <laughs>
Ha, tamam, içinde Jack var yani. Okey, anladık yani, bu kadar olur.
O da valinin karısıyla birlikteymiş bir de.
Ha bir de elbette. <laughs>
<laughs> Ya bu arada yani Jack Sparrow bu filmde artık tamam yani böyle şey, anladın mı? Ya o kadar cosplay şeyleri falan filan olmuş. Kendi başına ayrı bir entertainment figürü olarak alabilirsin Jack Sparrow'u yani.
Evet ama o da biraz aslında yani beş filmdir aynı şey baymadım. Yani böyle işte poz poz hareketler artık yani çok poz poz olmuş yani sanki.
Tabii baydı. Tabii ki baydı. Ama ya artık yani tamamen eski dünyanın ekmeğini yiyor gibi bir hissiyat. Anladın mı o yani?
Evet evet evet.
on beşinci Malkoçoğlu filmindeki Cüneyt Arkın hissiyatı yaratıyor bende bu.
O hissiyatı yaratıyor ama yazık, onlar falan aslında öyle on beşinci film olduğu için dört milyon dolara oynamıyorlarmış biliyorsunuz. üç beş kuruşa gene oynamaya devam ediyorlarmış.
Tabii tabii yani.
Bunlar sekiz yat karşılığında falan oynuyordur.
Bu arada Jack Sparrow'un bu kadar fazla hikayeye dahil olacağını düşünmüyordum ben. Bütün hikaye yine Jack Sparrow üzerinde döndü yani.
Evet doğru. Ee,
Ben yeni iki zibirik karakter hakkında dönecek zannediyordum.
şey de biraz kete bak hakikaten. Yani Jack Sparrow'un daha bulaştığı ve ona sinir olan geçmişinden kaç tane büyülü yaratık işte çizgi gemici çıkacak. Hani şey de öyleydi. Davy Jones da öyle bir şeylerdi falan. Dördüncü filmde ne oluyordu çok hatırlamıyorum ama bilmiyorum orada ne oluyordu.
Bu film son film falan filan gibi şeyler duydum. Ama neyse bu konuya geliriz. Dur şu karakterlere bir girmek istiyorum.
<laughs> Tamam.
Yeni iki tane karakterimiz var.
Genç Orlando Bloom.
Orlando Bru-, genç Orlando Bloom ve genç Keira Knightley diye adlandırabileceğimiz ama çok Keira Knightley'den de daha yaşlı gözüken hanım, hanım bilim, bilimci, e, horoskop, e, <laughs> kızımız.
Bir şey diyeceğim. Aynen yani şöyle e, öyküdeki doldurdukları yer olarak evet haklısın tabii ki. Genç esas olanla genç esas kız. Turner da hakikaten babasının oğlu, benzer şeylere sahip falan. Hatırlarsan Orlando da babasıyla ilgili bir sebepten ötürü korsanlığa bulaşıyordu. Yani orada bir aslında paralellik var.
Tabii tabii babası da, Orlando'nun babası da aynı, e, bu, bu çocuğun yani yeni Turner'ın babası gibi, e, yine Flying, yine Flying Dutchman lanetiydi bu arada.
Aynen bir lanet, lanetle. Tabii tabii orada da mürettebattı yani. Bizimki kaptan, yani tek farkı o.
Evet evet.
Aynen aslında doğru, öyle bir şeylik var. Hani şiirsel bir e, kafiye durumu var.
Babadan oğula geçer bizdeki şey.
E, şey değişik ama bence biraz. E, Keira Knightley böyle hani e, işte kurtarılmayı bekleyen e, prenses kız rolünü beğenmeyen, kılıç kuşanıp dövüşen işte kadın tiplemesiydi. Bu kız ise e, dinin yerinde bilim savunup <laughs> batı inanç yerine diyelim bilim savunup sonra da abi niye bilim savunmuşum hayatım boyunca <laughs> sikeyim varmış hayalet şu bu falan filan diye pişman olan bilim adamlarının falan bu filmi izlerken yapmak zorunda <laughs> kaldıkları bir karakter olarak vardı.
<laughs> <laughs>
<laughs> Bence daha değişik. Tek şeyle ilgili hani senin bunu demene yol açan da en büyük sebep aralarındaki,
Gereksiz romantizm ya.
evet yani hani tamam ikiniz de şeysiniz, çekici insanlarsınız. Tabii ki bu kast bir araya getirince siz bir araya geleceksiniz. Bunu hepimiz biliyoruz ama sonundaki o zorlama öpüşme sahnesine falan gerek yok abi yani.
Disney, Disney. O artık Disney yani o öpüşme sahnesi tamamen.
Abi o, ne gerek var ama yani hani böyle bu tarz şeyleri böyle ima edip havada bırakmaları bence daha iyi oluyor artık.
Yok tabii ki gerek.
Yani bunu başka filmlerde konuştuk. Yakın zamanda nerede konuştuk acaba?
Bilmiyorum o olma şey işte Rogue One. Rogue One'ın sonunda e, kızla olan yakınlaşır gibi oldu ve atom bombası sal e, şey patladı ve öldüler.
Olabilir. Rogue One için düşünmemiştim ben herhalde de.
Benim aklımda hep Rogue One var ama senle ayrıyeten bunu konuştuk mu hatırlamıyorum ama biz galiba muhabbet içerisinde bunu e, şeyle Hasan abi ve Barış'la konuşmuş olmamız lazım.
Ee, o yani. Okey. Ya olabilir. Ee, konuşmuştunuz. Ben şimdi hatırladım. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, hani filmin sonunda esas kızla esas olan öpüşmesi bin yıllık klişe zaten. Tamam mı?
Ama film zaten klişe bombardımanı olduğu için bir yandan da okeymiş gibi geliyor bana.
Hani ha evet evet. Ya işte okeymiş gibi geliyor ama
Ya tam bir Jerry Bruckheimer klişeler topluluğuydu canım film.
evet yani bak orada da sette şöyle bir konuşma geçmiş. Ya veya edit masasında. Jerry demiş ki öpüştüreceğiz herhalde. Yani gerek yok aslında. Hani öykü bir sürü şey barındırıyor. Onların aşık olduğunu anladık. Yere aa, ne demek? Tabii ki öpüştüreceğiz. Yani bakın Sayın Bruckheimer falan öpüştür, saçmalamayın. Bütün fişi çekerim bak. Proje iptal. İptal arkadaşlar falan gibi. <laughs> Bir süreç yaşanmıştır gibi geliyor bana yani. <laughs> Çünkü
<laughs>
zaten Keira Knightley falan geliyor sonunda şaka yapmaya iki tane. Ağır spoiler.
Tabii tabii.
Hani bir de onların salya sümük yapmasına ihtiyacımız yok yani.
Keira Knightley'nin de şaka yapmaya dedi. Gelinlikli gelin gibi gözüküp iki sarılıyorlar. Ondan sonra yatakta yatıyor. O asıl ağır spoiler after credits sahnesi.
Evet, after credits vardı. Ben
After credits bomba. Yani ben başka film olmayacak diye beklerken araya bir anda şak diye Davy Jones'un kıskacını soktular falan filan.
ben orada şey bekledim. Ee, böyle nı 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 diye gelecek, kamera bir dönecek filan. İşte Jack Sparrow falan var elinde, ne bileyim ben ahtapot tutuyor da alın size düğün hediyesi falan diyor. Böyle saçma sapan, anladın mı? <laughs> Böyle bir
İyice Deadpool'a bağladın sen yalnız yani.
Ama sen şey dedin diye. Hani ciddi post credit sahnesi beklemiyordum ben. Geyik post credits bekliyordum.
Tabii tabii ben de geyik bir şey beklerken bayağı ciddili post credits geldi. Demek ki e, Pirates of the Caribbean will return.
Ama bu ihtimale gene de az veriyorum ben ya. İki sebepten ötürü. Hem şimdi Orlando Bloom'lu falan bir, yani onun rolünün ağır fazla olduğu bir film, devam filmi olur mu? Adamın böyle bir şey niyeti olsaydı bu filmde herife rol yazarlardı gibi geliyor.
Johnny Depp de bir daha oynar mı bilmiyorum. Johnny Depp'in genç halini nasıl buldun?
Abi bu C G I bunu iyi keşfetti herifler ya.
Deliler gibi kullanıyorlar değil mi?
Artık gençleştirme yapacakları zaman hiç bana mısın demiyorlar ya.
Tabii tabii.
Pat diye yapıyorlar yani.
Gencecik şey.
Ki Ee, <laughs> evet.
Toy çocuk bir de bu böyle ergen bıyığı yeni terlemiş.
Bak Civil War'da gördük değil mi?
Evet.
Sonra Westworld'de gördük.
Bir gariplik var ama yani. Çok hafif de olsa.
E biraz var, e, illa ki yani. Sonuçta gerçekten ayırt ediyor insanın gözü de. Bence bayağı iyi. Ha şunu söyleyecektim. Westworld'de ve e, Civil War'da görüntü helal olsun çok iyiydi ama seslendirirken normal kendi halleriyle seslendirmişlerdi biraz. Ve bana o ulan bu herifin sesi kalın, gençken biraz daha genç ol, şey ince olmamalı mı falan diye düşündürtmüştü. Bunda onu da düşünmüşler. Bunda sesi biraz daha toy toy sesti mesela.
Evet evet.
Yani o detaya dikkat etmişler.
İlk başta şeymiş gibi geldi ama sonra birkaç yerde evet toy toy geldi. İyi. Salazar'ı nasıl buldun? Salazar. Salazar.
Aslında iyi buldum. Ee, aslında dememin sebebi kötü yorumlar duymuştum. Ee, bence Javier Bardem gayet kendini vermiş ve hani ciddiye almış yaptığı şeyi, güzel olmuş. Yani böyle şundan dolayı böyle abuk subuk konuşuyorum. Şimdi zaten makyaj, C G I falan bütünlükleriyle olunca biraz oyuncunun performansı gölgede kalıyor. En fazla seslendirmesi falan e, hani değerli oluyor. Ama e, bunda çok yakın çekim de yapmışlar ve saçları maçları tabii C G I'de de suratı çehresi falan gerçek herhalde kalmış. Baya böyle adam hani işin içine girmiş, ciddiye almış böyle falan. Hani ben onun yerinde olsam öyle o kadar yapıncaya kadar gülerim kendi kendime, anladın mı? <laughs>
Şey hali de jön bir karakterdi işte. Bu daha önce korsanları avlamaya çıkmış ve bu korsan illetini yeryüzünden sileceğim vizyon ve misyonuyla harekete geçmiş adam olarak da güzeldi. Yani o hikayesini falan iyi bağladılar yani. Hele ki Jack Sparrow'un da aslında ilk e, villain'ıymış gibi bir şey oldu bu yani bir, bir yandan da.
Evet, fena değil. Evet, hatta origin öyküsü gibi çıktı dikkat edersen.
Aynen öyle. O,
Kostümünü buldu falan o sırada.
tabii tabii. Herkes bir şeyler bıraktı ve bir anda Jack Sparrow'a dönüşüldü orada yani.
Güzel yani, fena değil. Şu şey de fena değil. Hani Jack Sparrow Jack Sparrow yapan hani bir anlık bir kurnazlığıymış falan. O bir sürü gemiye karşı tek başına direndikten sonra böyle bir hileye herif düşmüş. Okey yani böyle fena değil. Hani orada bir ulan bu orijin de amma götlerinden attılar dedirttirmedi yani. İyi, iyi uydurmuşlar.
Tabii tabii gayet iyi yedirdiler. Ee, bir de tabii ki Barbossa ve işte kızı mevzusu var.
Ha doğru, onu unutmuştum.
Asıl yani bu babalar ve kızlarına takmış olduğu Disney'in Guardians of the Galaxy'den bu yana babalar ve oğulları gerçi oradaki.
Hakikaten.
Buradaki bu kız mevzusunu falan filan nasıl buldun?
Biraz biraz gereksizdi sanki ya.
Şey çok gereksiz geldi bana. Geoffrey Rush'ın Barbossa'nın kendini feda ettiği an niye dedim yani.
Abi çok gereksizdi o hakikaten.
Niye atladı dedim, anladın mı adam?
Çok saçma.
Allah Allah, şimdi niye ölüyoruz ki?
Yani şeyi, demiri çekiyorlar. Hani Geoffrey Rush atladığı zaman hem Salazar'ı hem de belki bir iki figüranı daha çekti. Ya onların ağırlığı mı fark yarattı orada, anladın mı? Ben öyle bir bahane var gibi geldi bana. Çünkü yukarı çıksalar Salazar ne olacak ki artık insan ya. Yukarıda mürettebat var, tamam herifi e, şey yaparsınız işte, alıkoyarsınız. Hap isterseniz zindana da atarsınız, isterseniz denize de atarsınız yani. Kendini öldürttürmeye gerek yok. Ki şu da saçma, herif kaptan.
Niye o işi o yapıyor ki Geoffrey Rush aslında?
Atla de çocuğa.
A- aynen yani bir sürü miçon olması lazım <laughs> senin altında çalışan falan.
Aynen öyle, yukarı bağır. Hikmet atla falan diye böyle, anladın mı?
E, e, aynen yani illa kız şey yapacak. Kızı kızı diye.
Ya da daha fazla adam abansın diye uğraşılsın yani şeyde, anladın mı? O yukarıya çekilsin diye. Birazcık bir garip.
Biraz biraz orası evet ketecilik de öyküsel olarak. Yani kızın hani babası falan öyküsü bilmem ne gerek var değil mi? Şey mevzusu yeter artık. Ee, babanı anneni çok özel biri zannediyorsun.
Artık ki
Korsan olduğunu öğrenince bir hayal kırıklığı yaşıyorsun ama sonunda kendini kanıtlıyor falan.
ya bu zaten babalar kim aslında falan filan mevzusu bence çok şey.
E, değil mi?
Yeter. Sta- Disney yani bokunu çıkardı bunu işte. Guardians of the Galaxy var. Bu var. Star Wars gelecek. Aman Rey'in babası ailesi kim? Yani yeter yani. Bir tadında bırakalım. Yeter bu ne bu ailenin kim olduğu konusunda bu heritage mevzusu. Osmanlı İmparatorluğu'nda mı yaşıyoruz yani?
Osmanlı İmparatorluğu'nu nasıl bağladı, niye bağladı bilmiyorum.
Padişahlık babadan oğula geçiyor ya, yani en azından bir anlamı var, anladın mı? Burada bir anlamı da yok yani.
Bence, bence yine de gayet e, yani ne bileyim başka bir şeye de benzetebilirdi yani.
<laughs>
Ne bileyim padişah falan. Ben son olarak şöyle bir konuya girmek istiyorum seninle.
Böyle oldu yani.
Bu da bonus konu olsun birazcık. Ee, son zamanlarda deli gibi Black Sails izledim. Sana da söyledim zaten. Arada bir burada da söyledim biliyorum. Ee, ve şimdi korsanlı janra en sevdiğim janralardan yani. Bir orta çağı çok severim. İki korsanlı janra zaten. Ve ben mesela ilk Pirates of the Caribbean'ı daha çok sevmiştim. Zaten o zaman gözümüzün ağrı. Başka doğru düzgün örnek yok bir şey bir şey. Ama şeyden dolayı hep üzülmüştüm abi. Ben hani korsanlı öykü izlediğim zaman mürettebat görmek, mürettebat tanımak, bir tane gemiye aşık olmak, hani o, o gemiyle çıkılan serüvenleri takip etmek falan istiyorum. Pirates of the Caribbean biraz ondan uzak. Çünkü daha fantastik.
Niye gül gibi Black Pearl var ya?
Okey, biraz o var işte. Hani bir oradan tat veriyordu. Ee, Black Sails mesela bu açıdan benim daha çok hoşuma gitti işte. Ama bir de şundan dolayı Black Sails hoşuma gidiyor abi. Mesela o dizide korsanı korsan gibi yapmışlar, tamam mı? Yani korsan dediğin hani hakikaten bir Disneyleştirilmiş ha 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 he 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 en fazla birbirini satan tipler değil. Şöyle işte bir şey, bir şey olmuş, şimdi ne olduğunu hatırlamıyorum da bir şey yapıyorlar bizim kızla oğlanı yakaladıktan sonra.
Ha kız çocuğu tekneye atıyorlar.
Ha falan aynen. Kız da okey tamam aynen o mevzunun üstünde de bunların oyunu ortaya çıktıktan sonra kız da diyor ki pis korsanlar.
İşte kızdan haritayı istiyorlar işte o sırada.
Ulan hakikaten pis korsanlar olsaydı bunlar kıza bütün mürettebat tecavüz eder. Herifin bacağını kesip öyle konuşturtur. Ondan sonra ikisi de denize atarlardı yani. Bunlar hiç de pis korsan falan değiller.
Ha?
Bunlar gayet şen.
Şekerler şekeri.
Şeker evet yani. Yani Allah böyle korsana düşürsün abi yani hiç.
Ha? Ya bu arada hepsi şapşik böyle. Evet hepimiz aptalızdır falan filan diyorlar bir yandan da.
<laughs> Evet evet.
Hakikaten yani birazcık ya zaten ama işte bu, bu, bu filmin bu renkli dünyasında hep böyleydi korsanlar.
Tamam da abi yani yarın öbür gün bir Korsanın eline düştün diyelim. Bu filmden gördüğün örneklerle adamlarla iletişim kurmaya çalışırsan <laughs> yok yok ya, şimdi bunlar bana işkence edeceklerini söylüyorlar ama sadece kandıracaklar falan.
Bir Somali'de falan filan var zaten. Maşeteyle kafanı ikiye yarar yani anında yani.
Aynen, o yüzden biz üzerimize düşen görevi yerine getirelim.
Evet, bir gün korsanların eline düşerseniz biliniz ki bu filmdeki gibi şeker bir şeyler olmayacak. Boku yediniz yani.
Evet, hiç kurtuluşunuz yok.
<laughs>
Her şeyi kuş gibi şakıyın. Gene de e, size işkence ede ede <laughs> zor ve yavaş bir ölüm bekliyor. <laughs>
Kolay gelsin ne diyelim yani.
Korsanla özenme aptallığını da bir kenara bırakalım. Hep beraber, bunu kendi adıma da söylüyorum.
Tabii tabii doğru. Yani özenecekseniz özenmeyin. İyi bir meslek tipi değil. Daha farklı mühendis olun, doktor olun, bir şeyler olun işte.
<laughs> Eşkıyalık, hırsızlık, katillik yani aslında. <laughs> Neyse. Benden böyle.
Benden de böyle e, Pirates of the Caribbean'ı izledik. Çok da eğlendik. Fena bir film olmamış. Temiz bir film olmuş. E, işte hala bu, bu, bu ana kadar bir sürü spoiler falan fistan yediniz. İzlediyseniz teşekkürler. Filmi izleyip izlediyseniz yine de teşekkür ederiz. Zaten asıl bu video sizler içindi. Her neyse, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki iyi akşamlar. Bu parmak.